Merhaba arkadaşlar. Ee, üçüncü videomuz Cumhuriyet dönemindeki Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlere ve şiirlerine bakacağız. Ee, hatırlarsanız biz Cumhuriyet döneminden önce bir Milli Edebiyat dönemini görmüştük ve Milli Edebiyat dönemini bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te başlayan bir hareket olarak görmüştük. Öncülerimiz Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem'di. Çıkardıkları Genç Kalemler adlı dergiyle Milli Edebiyat Hareketi'ni başlatmışlardı. bin dokuz yüz on bir yılında başladı dedik, bin dokuz yüz yirmi üç yılında bitiyor. Milli Edebiyat dönemi bitiyor. Arkasında bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet dönemi başlıyor. Ee, şimdi bin dokuz yüz yirmi üçte Milli Edebiyat bitti. Evet, dönem olarak bitti ama e, o dönemde eser veren sanatçıların yazını hayatı da bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde de devam ediyorlar. E, Cumhuriyet döneminde Milli Edebiyat anlayışı devam ettikleri için onları ayrı bir başlıkta alıyoruz. Şimdi tek tek bakalım. Çok fazla detay girmeyeceğiz özelliklerine. Çünkü Milli Edebiyat dönemindeki özelliklerle e, neredeyse aynı. Şöyle baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nın yarattığı atmosferden ve dünyadaki milliyetçilik akımından etkilenmişlerdir. Şimdi bildiğiniz üzere on sekizinci yüzyılda bir Fransız e, ihtilali oluyor ve Fransız ihtilalinin etkisiyle gelen bir milliyetçilik akımı var. İşte bizde de e, bu milliyetçilik akımı etkin oluyor ve bir milli edebiyat anlayışını ortaya çıkarıyor. Halk şiirinden etkilenmişler. Halk şiiri nazım biçimlerini kullanmışlar ve ölçü olarak da heceyi kullanmışlardır. Tarih, milliyetçilik, Anadolu halkının yaşamı, memleket manzaraları gibi temaları seçmişlerdir. Kısaca şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler milli romantiktir. Milli romantizm esas alınmıştır. Sanatçılar umutlu ve iyimser bir bakış açısı sergilerler. Kültür Haftası Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergilerin etrafında toplanmışlardır. Başlayalım sanatçılarımızla. İlki Ahmet Kutsi Tecer. Ahmet Kutsi Tecer bizim Aşık Veysel'imizi Türk Edebiyatı'na kazandıran kişidir. Bir Aşıklar Bayramı'nda Aşık Veysel'i görüyor. Ee, orada e, Aşık Veysel'in çok önemli biri olduğunu fark ediyor ve onu Türk Edebiyatı'na kazandırıyor, onu dünyaya tanıtıyor. O yüzden Aşık Veysel deyince aklımıza direkt Ahmet Kutsi Tecer gelsin. Anadolu folklorunu yansıtmış ve memleketçi şiirin başarılı örneklerini vermiştir. Ee, Ahmet Kutsi Tecer deyince eserlerine geçmeden önce onun e, Ülkü adında bir dergisi olduğunu bilelim arkadaşlar. Ülkü adında bir dergisi var. E, şiirlerine bakabiliriz. Şiirlerini Şiirler adı altında bir kitapta toplamıştır ama biz şöyle iki tane şiirinin adını verelim. Birincisi burada Neredesin şiiri ünlüdür demişiz. Neredesin şiirine dikkat edelim. Bir de hepinizin bildiği orada bir köy var uzakta.
Bir de bu şiire dikkat edelim, bizim için yeterli olur. Oyunlarında da Köşebaşı, Koçyiğit Köroğlu, Bir Pazar Günü, Satılık Ev, bunlar yeterli. Kemalettin Kamu, Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde dizeleriyle ünlüdür ve gurbet şiiriyle birlikte biz onu gurbet şairi demişizdir. Ee, Bingöl Çobanları ve gurbet şiirine dikkat edelim. Ayrıca Faruk Nafiz Çamlıbel'in izinden giden bir sanatçı olduğunu da bilelim. Zeki Ömer Defne, Zeki Ömer Defne uzun yıllar edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Şimdi e, edebiyat öğretmenliği yapmış, şairlik yapmış. Zeki Ömer Defne şair öğretmen olarak bilinmektedir. Şair öğretmen olarak bilinmektedir. Ilgaz, Bu Memleket Böyle Ağlar, Gül Ey Isparta'nın Pembe Gülleri onun ünlü şiirleridir. Sessiz Nehir, Denizden Çalınmış Ülke, Kardelenler ise şiir kitaplarıdır. Orhan Şaik Gökyay. Orhan Şaik Gökyay'a baktığımızda şiirlerinde destansı bir ifade var demişiz. Şimdi destansı ifade sizin karşınıza şöyle farklı bir şekilde de çıkmış olabilir, çıkabilir. Hamasi şiir. Biz kısaca bu maddeyi şöyle verebiliriz arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay hamasi şiir yazmıştır. Lirik, epik şiirler. Bu Vatan Kimin ünlü bir şiiridir. Buna ek olarak Yaz ünlü bir şiiridir. Dede Korkut, Katip Çelebi onun edebiyat araştırmalarıdır. Bir eserde ben ekleyeyim. Bir tane eleştirisi var arkadaşlar. Eleştirisi ise destursuz bağa girenler. Bu eserinde de divan edebiyatını yerli yersiz eleştirenleri eleştirmiştir. Dikkat edin. Bedri Rahmi Eyüpoğlu kendisi ressamdır. Ee, hem şairlik yönü var hem ressamlık yönü var. Biz o yüzden ona ressam şair demişizdir. Ee, ressam kişiliğinden dolayı şiirlerinde gelen renk ögesi birinci planda yer almaktadır. Anadolu insanını anlatır. Şiirlerinde sosyal içerik ön plandadır. Anadolu insanının yoksul hayatına yer verir. Yaradana Mektuplar, Karadut, Dol Karabakır Dol, Yaşadım onun diğer şiirleridir. Behçet Kemal Çağlar, e, Behçet Kemal Çağlar Atatürk sevgisini ve ulusal duyguları dile getirmiştir. Şimdi biz bu yüzden ona Atatürk şairi demişizdir. Atatürk şairi demişizdir. E, Faruk Nafiz Çamlıbel'le birlikte onuncu Yıl Marşı'nı yazmıştır. Bazı şiirlerde Ankaralı Aşık Ömer takma adını kullanmıştır. Şimdi Behçet Kemal Çağlar'a bir özellikle ben ekleyeyim. Dergiler bu dönemde önemli demiştik. Şadırvan adında bir dergisi var. Bunu da bilmemiz yeterli olur. Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri onun şiir türündeki eserleridir. Birkaç tane eser de ben ekleyeyim. Onun tiyatroları var arkadaşlar. Birincisi Ergenekon, ikincisi Çoban, üçüncüsü ise Attila.
Ömer Bedrettin Uşaklı, ee, Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu'yu pastoral yönleriyle anlatmış, pastoral güzelliklerini anlatmıştır arkadaşlar. E, Deniz, gurbet, hasret temalarını işlemiştir. Şimdi bu yüzden biz e, Ömer Bedrettin Uşaklı'ya Anadolu şairi demişizdir. Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri onun şiirleridir. Bir tane de ben ekleyeyim arkadaşlar. Hepinizin bildiği bir şey, bir şarkı diyeyim hatta. Yıldızların Altında şiir haliyle Ömer Bedrettin Uşaklı'ya aittir. Arif Nihat Asya, e, Arif Nihat Asya vatan, bayrak, millet, kahramanlık, tarih temalarını işlemiştir. Biz ona bayrak şairi demişizdir. Bayrak şairi olarak tanınmıştır. Onun Başak adında bir dergisi vardır. Şöyle baktığımızda heceyi de kullanmıştır. Aruzu da kullanmıştır. Serbest ölçüyü de kullanmıştır arkadaşlar. Rubai türünde başarılı örnekler vermiştir. Zaten şurada görüyorsunuz Rubaiyatı Arif. Rubai türünde başarılı örnek vermiştir. Hatta ben şu maddeyi şöyle devam ettirebilirim size. Rubai'nin son temsilcisidir. Bizim edebiyatımızda rubai yazan son kişidir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Dualar ve aminler, Rubaiyat-ı Arif, Ses ve Toprak, Takvimler. Şiirlerini artıralım arkadaşlar. Üç tane daha ekleyelim. Kökler ve Dallar, Enikli Kapı, bir de Yastığımın Rüyası. Bize bu kadar yeterli olur. Halide Nusret Zorlutuna, Milli Edebiyat döneminde işlediğimiz bir arkadaş olduğu için çok üzerinde durmayacağım. Faruk Nafiz Çamlıbel etkisiyle şiirler yazmıştır. Git Bahar şiiri oldukça ünlüdür. Necmettin Halil Onan, e, Necmettin Halil Onan'la alakalı Çakıl Taşları, Bir Yudum Daha adında şiirleri vardır. Bir de Bir Yolcuya şiiri ünlüdür. Hatta şöyle yazabiliriz. Dur Yolcu şiiri var ya, işte o şiiri kastediyoruz. Şükufe Nihal Başar. Şükufe Nihal Başar'ın arkadaşlar şiirlerini bilmemiz yeterli olur. Yıldızlar ve Gölgeler, Hazar Rüzgarları, Gaia, Şile Yolları. Ali Ulvi Elöve. Ali Ulvi Elöve Gençlik Marşı'nın şairidir arkadaşlar. Ee, edebiyatımızda çocuk şiirinin ilk emekçilerindendir. Yani çocuk şiiri örneklerini veren ilk kişilerdendir. Dikkat edin. Çocuklara neşideler, çocuklarımıza şiir önemli şiir kitaplarıdır.
Bekir Sıtkı Erdoğan, Bir Yağmur Başladı, Dostlar Başına, Kışlada Bahar, Binbirinci Gece önemli şiirleridir. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu, biz onu destan şairi olarak da tanırız. Bozkurtların Ruhu, Genç Osman Destanı, Bozkurtların Destanı, Destanlar Burcu, Alperenler Destanı diye şiirleri var. Şimdi başlayalım. Şöyle bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairler şiirlerini Kültür Haftası, Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergilerde yayımlamıştır. Evet, ilk föyümüzde söylemiştik. Doğru. Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'na kazandıran kişi Behçet Kemal Çağlar değildi arkadaşlar. Unutmuyoruz bu ismi. Ahmet Kutsi Tecer'di. onuncu Yıl Marşı'nı Ali Ulvi Ölevi tarafından yazılmıştır. Hayır arkadaşlar, onuncu Yıl Marşı Ali Ulvi Ölevi tarafından değil, Behçet Kemal Çağlar tarafından yazılmıştır. Bu Vatan Kimin? Hamasi şiirleriyle tanınan Orhan Şaik Gökyay'ın şiiridir. Evet, doğru diyoruz. Memleketçi edebiyatın ünlü ismi Ahmet Kutsi Tecer, Anadolu kültürü ve folkloru ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Doğru diyoruz arkadaşlar. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerin şiirlerinde zaman zaman hitabet havası görülür. Evet, doğru. Kemalettin Kamu gurbet şairi, Arif Nihat Asya ise bayrak şairi olarak tanınır. Doğru diyoruz. Aynı zamanda ressam olan, şiirde özellikle Karadut manzumesiyle hatırlanan kişi Bedri Rahmi Eyüpoğlu'dur. Evet arkadaşlar, doğru diyoruz. Orhan Şaik Gökyay ve Arif Nihat Asya özellikle pastoral şiirleriyle memleket edebiyatının içinde yer alan şiirlerdir. Yanlış diyoruz arkadaşlar. Hamasi şiir yazdılar. Dikkat edelim. Destan şairi olarak tanınan Niyazi Yıldırım şiirlerini Türk tarihine ele almıştır. Evet. Milli edebiyat anlayışını sürdüren şairler halk şiir nazım biçimleri ve hece ölçüsünü kullanmışlardır. Doğru. Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu, Ahmet e, Kutsi Tecer'in önemli şiirlerindendir. Evet arkadaşlar, doğru diyoruz. Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor Arif Nihat Asya'nın şiiridir. Doğru diyoruz. Bir Yolcuya adlı şiiriyle tanınan şair Orhan Şaik Gökyay'dır. Arkadaşlar yanlış. Bir Yolcuya şiiri Necmettin Halil Onan'ın şiiriydi. Ali Ulvi Ölevi sözcük çalışmaları ile tanınmıştır. Doğru diyoruz. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürerek şiir yazan şairlerle öz şiir anlayışını sürdürerek şiir yazan şairlerin şiirleri arasındaki en büyük fark şiirin biçimsel yapısındadır. Yanlış diyoruz arkadaşlar. Biçimsel yapısında dörtlük hece kullanmışlardır. İki dönemde de bir farklılık yoktur.
Şöyle etkinliğimize baktığımızda Milli Edebiyat zevk ve anlayışını yansıtanları işaretleyin diyor. Tamamına bakmayacağız arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü şiirimize bakacağız. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını gördüğümüz şiirlerimiz bunlar. Şöyle bir kısaca bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden ağlayan bağlar, ne söyler şu da çoban çeşmesi. Bildiğiniz üzere bu şiir Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiiri, e, milli lirik şiir. Dördüncü şiirimiz ise ileri atılıp sellercesine, göğsünden vurup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gördüğünüz üzere vatan üzerine, vatan için ölümü anlatır. Şiir Orhan Şaik Gökçe'ye aittir. Milli anlayışta yazılmıştır. Bakalım. Divan şiirine ait e, nazım biçimiyle oluşturulmuş. Şimdi bize milli edebiyat zevk ve anlayışla yazılmış şiirlerin özelliklerini soruyor. E, divan şiirine ait nazım biçimleriyle oluşturulmadı arkadaşlar. Biz milli edebiyat zevk ve anlayışında halk şiirinin özelliklerini görürüz. Sade ve yalın bir Türkçe yazılma doğru. Memleket manzaraları milli duyguları yansıtma doğru. Serbest nazımla oluşturulma. E, serbest nazımı kısmen görüyoruz arkadaşlar. O yüzden yanlış kabul edelim. Materyalist bir dünya dönüş, görüşü. Arkadaşlar materyalist dünya görüşü e, toplumcu gerçekçilerde var. O yüzden biz buna yanlış diyoruz. Tarihi tema ve ifadeler taşıma doğru diyoruz. Hece ölçüsüyle yazılma evet doğru diyoruz. Halk şiirinden gelen ögeleri taşıma evet doğru diyoruz. Şöyle bakalım. iki bin on beş yılı L Y S'de çıkmış bir sorumuz var. Bu parçada dile getirilen düşünceler aşağıdaki şairlerden hangisinin şiir anlayışına uyuşmaz diyor. Halk sanatımızı ister istemez çağdaş kültürün sağladığı kolaylıklara göre onaracağız. Yer altında sessiz sedasız nefes alan, adını bilmediğimiz çeşitli cevherlerimiz gibi yüzde yüz bizim olan ne varsa hepsine birer birer çeki düzen vereceğiz. Halk sanatımız büyük aydınlarımızın ömürleri boyunca yararlanabileceği bir kaynak olacaktır. Kısacası bize halk edebiyatını bahsetti arkadaşlar, değil mi? Halk edebiyatından bahsetti. Şimdi soruda bize bu düşüncelerle uyuşmaz diyor. Kemalettin Kamu, Ahmet Kutsi Tecer, Bedri Rahmi, Cahit Külebi. Halk şiiri anlayışında arkadaşlar ama biz Cemal Süreyya'yı bu grupta sayamayız. Cemal Süreyya ileri konularda işleyeceğimiz ikinci yeni hareketine dahil olmuş bir sanatçımızdır. Arkadaşlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını bitirdim. Diğer föyümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.